Size kaç kere söyledim usta. Bu çocukları kapılarına kadar bırakacaksınız. Sitenin önünde iniyorlar, ondan sonra sokağa dağılıyorlar.
Çocuklara laf geçiremiyoruz ki müdür bey. Ne diyeyim?
Celal Bey haklı. Başlarına bir iş gelirse ailelere biz hesap vereceğiz.
Sizi uyarmıştım usta. Bundan sonra yeni bir okul ayarlarsın kendine artık.
Etme müdürüm. Dönem ortasında nasıl ayarlarım? Mahvoluruz vallahi.
Bunu daha önce düşünecektin usta.
Kusura bakmayın. İşinize karışmış gibi olmayayım yine ama galiba benim daha iyi bir fikrim var.
Biz meseleyi hallediyoruz Mahir Hoca. Gerek yok.
Bence başka türlü de halledebiliriz Celal Hocam. Böylece hem beyefendiyi mağdur etmemiş oluruz hem de öğrencilere bir faydamız olur.
Ya geldiğiniz günden beri ricanız, talebiniz hiç bitmedi.
Ah.
Şimdi ne iyilik istiyorsunuz çok merak ettim doğrusu.
Celal Bey müsaade etseniz de bir Mahir Bey dinlesek. Buyurun.
11F'deki öğrencilerin okuma alışkanlığı yok. En fazla bir veya iki öğrenci devamlı olarak kitap okuyorlar. Bu durumu daha önce müdür beye iletmiştim ve çocukları kitap fuarına götürmek istediğimi söylemiştim.
Siz hobi odası, fuar diyeceğinize edebiyat öğretmeni olarak okula bir kitaplık yaptırsaydınız keşke.
Haklısınız Celal Hocam. Fakat önce çocuklara kitapları sevdirmeliyiz, değil mi? Müdür bey, gezi için bir araç bulduğunuzda haber vereceğinizi söylemiştiniz.
Doğrudur.
Sanırım aracımızı bulduk.
Ha, doğrudur hocam, bulduk bulduk.
Ama müdür bey bakın bu...
<laughs> Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Herhalde beyefendi işten çıkarma niyetlendiğinize göre yerine yeni bir servis bulmuşsunuzdur.
Yok, ayarlamadım da konuşuyor.
O zaman hiç yorulmayın, gerek yok. Zaten her şey halloldu. Beyefendi bizim herhalde hassas bir olduğumuzu anlamıştır, öyle değil mi?
Haklısınız müdür bey.
O zaman her şey halloldu. İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkürler müdür bey.
Sağ olun.
Meseleyi hallettiğinize göre bir an önce sınıfa dönün hocam. Çocukları bekletmeyin.
Yine haklısınız Celal Hocam.
Beyler, yalnız Mahir Hoca ilk defa derse geç kaldı. Bence bugünü bir yere not edin.
Ay hakikaten ha. Zil çalar çalmaz sınıfta alırdı soluğu vallahi hayret.
Kesin takılmıştır bir yerlere.
11F! 11F aşağı bak!
Mahir Bey ne saçmalıyorsunuz yine siz?
Bir an önce derse dönmemi salık vermiştiniz. Ben de en hızlı yoldan dönüyorum hocam. Ha, hadi hepiniz bahçeye gelin. Bu dersimizi kitap fuarında işleyeceğiz. Hadi bahçeye. Serviste yoklama yapacağım.
Millet, Mahir Hoca bugün dersi dışarıda işliyormuş. Geziye gidiyoruz, geziye hadi.
Merhaba kaptan. Geç bakayım. Bu sen. Ulan yavaş yavaş. Ne biçim iş Hindistan mı burası? Hadi be! Bir şey yok. Bir şey oldu mu kanka? Ben burada vurdu ya.
Hocam bunu 11F yapmıştık.
Ne oldu?
Hocam Rasim Hoca kovalıyor ya.
Sakin olun, sakin olun.
Hayrola Mahir Bey, tatbikat falan mı var?
Yo, kitap fuarına gidecektik, birden kıyamet koptu. Dersiniz yoksa siz de bizimle gelin isterseniz.
Süper olur.
Olmaz mı?
Bir şey yok hocam.
Nasıl bir şey yok? Alarm çalıyor ya.
11F'nin işidir hocam, bir şey yok.
Evet, herkes burada mı? Buradayız hocam. Evet hocam. Ufuk burada, Egemen
Burada.
Ve burada ise herkes tamamdır zaten. Çalıştır motoru. Gaza bas.
Lan Sülo. Sülo.
Oğlum dur. İclal Hoca da bizle geliyor lan. İclal Hoca da bizle geliyor lan. Oğlum ya İclal Hoca da bu ilk gezimiz lan. O da bizle geliyor. Vallahi heyecandan altıma yapacağım. Yemin ediyorum heyecandan altıma yapacağım.
Sakin ol lan, sakin.
Ana mikrofon da varmış lan burada.
Hocam mikrofon varsa rap de vardır.
İyi olsun o zaman.
Olsun. Merhaba Dersaadet Hava Yolları'nın değerli yolcuları. Kaptan pilotunuz Furkan Bey konuşuyor. 11F sefer sayılı uçağımız
an itibariyle Dersaadet hapishanesinden kaçmış bulunmaktadır. Hadi bunu kutlayalım.
Okul mu? Bu tıpkı tırnaklarınla tahtayı çizmek gibi.
Okul mu? Lanet olsun Nazi kampında gibiyiz.
Olsun dostum, diploma gününe kadar sabret. Kızlarla falan oyalan, ne bileyim hepsi bizim farz et.
Hayır, hiçbiri bizim değil, beni böyle kandıramazsın. Yok öyle bir şey.
Biliyorum dostum, sadece farz et.
Farz etmekle olmaz, gerçekleri fark et. Hocam arabanı okula değil otoparka park et. Çünkü öğrenciler kafayı yemiş durumda. Sınavlar, ödevler, okul taksiti, bir durun lan. Zaten Dersaadet'te yaşıyorum, canım burnumda. Ne taksiti kardeşim, bütün mahalle zor durumda. Parası olan yolunda, lütfen bana bozulma. Biz büyük bir Titanic gibi, okullar buzuldan. Lanet olası disiplin, lanet olsun. Bu biplediğiniz şey işte müziktir. Mikrofonda pesizdir.
Dostum bu sen misin?
Akbilim cebimde, diğerlerinin kaçtı servisi.
Okul mu? Bu tıpkı tırnaklarınla tahtayı çizmek gibi.
Okul mu? Lanet olsun Nazi kampında gibiyiz.
Abi ben derim der, sen de saadet der. Saadet der. Saadet. Ben derim der, sen de saadet der. Saadet der. Saadet. Okul mu? Bu tıpkı tırnaklarınla tahtayı çizmek gibi.
Okul mu? Lanet olsun Nazi kampında gibiyiz.
Abi sabah sabah yüzünü yıkamadan okula, şeytan da dürtüyor yatıyor lan okuma. Yanımda oturan manita harbi lokuma, ama onun için göze alamam her kuda. Abi bitmedi bu çile, neden hala varamadık fuara gelmiştik gitseydik Çin'e. Kaptan biraz hızlı dostum, şu kuralları çiğne, yoksa fuara girerken geç kağıdı arayacak gibi çiğdem. Çiğitler geç içimden atlayın, cinler çık içimden yapmayın. Tüm macera biter bak sakın okuldan atılmayın. Ha, kaçmak yerine okula dön, tüm kankaları hatırlayın. Mahir Hoca'dan önceki edebiyatçı da kaçmıştı, bunu unutmayın. Okulun en kötü yanı da insanlara bağlanman, ayrıca kantinin de çok pahalı olması. Ama güzel yanı da var israflara bağırmak. Bak bu okulda sevdim teker hobi odası. Kemik bulasın bakayım bir bu çiş molası yapıp müthiş olasın. Nerede müfettiş odası? Yeni pabuçlar almıştım, gelir hırsızın kafası. Altına yapışmıştı Dersaadet'te kedi kakası. Okul mu?
Ne yapıyorsun evladım? Önüne baksana.
Abi çok özür dilerim ya.
Aklın nerede senin ya? Kitap bunlar, kitap.
Yanlışlıkla oldu abi.
Ne demek yanlışlıkla oldu? Dikkat etsene.
Ne bağırıyorsun milletin?
Kitap bunlar, kitap.
Milletin içinde ne bağırıyorsun abi?
Biraz dikkatli yürü.
Ya ne değişik değişik hareketler yapıyorsun abi.
Aklın nerede senin? Hayır, hayır aklın nerede aklın? Önüne bak ya.
Allah Allah ya. Ya ne bağırıyorsun?
Ne demek Allah Allah ya?
Abi ne bağırıyorsun?
Hayret bir şey ya.
Hadi oğlum, küçücük bir imza isteyeceksin ya.
Aynen bu oğlum, sen neler yaptın bunu da yaparsın.
Hadi oğlum ya, küçücük bir imza hadi. Hadi aslanım hadi.
Bundan hala fırsat olmaz.
Oğlum. Hadi abisinin gülü hadi. Hadi.
Ne yapayım ben bunu?
Hocam bir imzalayabilir misiniz acaba?
Sen yine delirdin Süleyman. Git yazarı kimse ona imzalat. Bana niye imzalatıyorsun?
Özür dilerim hocam.
Bu çocuğun bütün derdi tasası benimle. Diğer hocalarıyla da konuştum. Onların derslerinde gayet normalmiş. Bana gelince çıldırıyor.
Vardır bir sıkıntısı hocam.
Güzel kitaba benziyor.
Siz Necdet Suphi'siniz değil mi?
Evet benim.
Ya ben sizin şiirlerinizin neredeyse tamamını ezbere biliyorum.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben aslında imza isteyecektim ama bütün kitaplarınız evde kaldı.
Necdet Suphi Soykan.
Mahir Hocam.
Ya.
<laughs> Mahir Hocam ya. Hocam ben sizi Ankara'da sanıyordum.
Yok, İstanbul'a tayin oldum. Dersaadet Lisesi'ndeyim. Bu arada son kitabını okudum. Batıkent Lisesi'ndeki edebiyat öğretmeninden bahsetmişsin.
Hocam o benim gizli kahramanımdı. Öyle kalmasını istedim.
Ha, tanıştırayım. İclal Hanım, Dersaadet Lisesi'nden meslektaşım.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ve öğrencim Koray. Da eski öğrencim Necdet Suphi.
Abi çok memnun oldum. Ben de memnun oldum Koray. Kitaplarını evde unutmuştun değil mi?
Evet ya.
Bu bayrak yarışı imzalı bir kitabını isteyeceğim güne dek sürsün. Eski hayalperestten yeni hayalpereste sonsuz sevgilerle. Necdet Suphi.
Hatırlarsanız ilk ders size bir söz vermiştim. Edebiyatı, hayatı, en önemlisi sizi daha iyi anlatan şairler, romancılar tanıdığımı ve hepinizi onlarla tanıştıracağımı söylemiştim. Ben sözümü tuttum. Şimdi sizden bir söz vermenizi istiyorum. Burada gördüğünüz yazarlara, şairlere bir şans verin. Yanından geçip gittiğiniz kitaplara bir şans verin.
Bize kim şans verecek peki hocam?
Siz koskoca okulda bir tane kütüphaneye denk geldiniz mi hocam?
Çok doğru bir noktaya parmak bastın.
Basarım hocam. Basarım. Vallahi çok kızgınım bu konuya. Arkadaşlarımla her gün oturur 1-1,5 saat bu konuyu tartışırım vallahi hocam. Ben kitapsız yaşayamam hocam.
Yo, yaşarsın. Ama sadece yaşarsın. Okumadan, öğrenmeden, bilmeden, anlamadan yaşarsın. Karanlık bir kuytuda, kör bir baykuş gibi, ışığa çıkmadan, yolunu görmeden, ne halt edeceğini bilmeden yaşarsın. Öylesi çok.
İyi söylüyorsunuz da hocam, biz ne yapabiliriz ki? Paramız olmuyor çoğu zaman.
Kantinde Sıtkı abiye bile yazdırıyoruz hocam. Hayır bir de kitaba mı para verelim?
Peki, kitabı da yazdırabiliyor olsaydın okur muydun? Bak üstelik para da vermeyeceksin. Sadece adını yazdırıp, kitabı alıp okuyup elbette teslim edeceksin.
Hocam siz onu boş verin. O bedava bulsa bahçesine eker. O değil de hocam. Biz kime yazdıracağız adımızı?
Sınıfınızın kütüphane koluna.
Bizim sınıfın kütüphane kolu mu var lan?
Hocam kütüphane kolu benim de kütüphane yok.
Okula dönünce bütün sınıfların kütüphane kollarını yanımda istiyorum. Hadi yavaş yavaş gidelim.
Masanın arkasında değil, sıraların arasında dur. İşte o zaman öğrencilerini karşıdan değil yanında görürsün demiştiniz. İşte şimdi ne demek istediğinizi çok daha iyi anlıyorum Mahir Bey. Bugün gerçekten çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.